Ne oluyor ya?
Biz nasıl geldik bu hale ya?
Fatih! Senin ne işin var bu paçozla aynı yatakta?
Anne farkındaysan sen de bu kızla aynı yataktaydın.
Ben de çok meraklıyım sanki size. Artık nasıl bir oyun oynuyorsanız anaoğul.
Ne oyun oynayacağım be ben sana? Çirkef! Gelmiş utanmadan çocuğumun koynuna girivermiş.
Mukaddes Hanım hatırlatırım size. Az önce siz bana sarılıyordunuz. Artık nasıl özlediyseniz beni.
Aa ne özleyeceğim ben seni be? Sen malikaneden gittiğin gün ben o günü malikanenin kurtuluşu ilan ettim. Her yılda kutlayacağım törenlerle.
Anne?
Mukaddes Hanım ne işiniz var sizin burada?
Ne, ne, ne işimiz var burada? Siz mi organize ettiniz bunları ha? Şunlara bak sevimsiz teletabiler. Puh!
Öf, tamam ya. Biz yaptık.
Yaptık, biz yaptık.
Ne münasebet!
Ne, ne münasebet ya?
Ne münasebet?
Aa yeter artık ya, sıktınız siz de iyice. Ne bu böyle kavga, gürültü? Ha, tamam bizi düşünmüyorsunuz anladık da sizin el kadar çocuğunuz var ya.
Geri zekalı, geri zekalı damat. O çocuk ikisinin mi el kadar geri zekalı?
Anne sen yine hafızanı kaybettin galiba. Dün gece Zeynep'e canım gelinim seni çok özledim falan diyordun.
Ne?
Yok artık.
<laughs> Yok artık.
Aa bak.
Allah'ım ya. Şuna bak öpeceğim. Vallahi öpeceğim ya.
En son ben öpeceğim.
Bak bak.
Gel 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 buraya gel. Anneciğim anneciğim gel anne.
Gel anneciğim, annem benim.
Evet, kaldıramadı tabii.
Aşkım.
Hı?
Ha?
Hallettik. Senin
Al başardınız.
Biz hiç küsmedik ki.
Ne?
Çünkü biz hiç ayrılamayız.
Aşkım.
Nasıl? Abla?
Abi?
Abla?
Ne? Çık.
Yani işte annemi Ertan'dan uzak tutmak için böyle bir yola başvurduk.
Öküz ölür dava biter sandık.
Sandık ama işlerinde böyle bir noktaya geleceğini hiç düşünmedik.
Peki niye bize anlatmadınız?
Yani sizi de zor bir duruma sokmak istemedik.
Yani tam olarak o da değil. Yani çünkü biz iyi bir oyuncuyuz, yetenekliyiz. Sizin e, söylesek o kadar iyi oynayamazdınız.
Evet çok yeteneksizsiniz maşallah. Anamızı ağlattınız be.
Ya Selin'cim yani evet bizim analarımız ağlamış olabilir ama sizin ananızın öyle olduğunu hiç düşünmüyorum.
Ya yuh artık arkadaş ya. Ya bir de espri yapıyorsunuz. Ya baştan söylesenize topluca bir düşünürdük, bir plan yapardık ya. Bu kadar acı çekmemize de değdi mi yani?
Değdi. Gerçekten acı çekmeniz gerekiyordu yani. Kaynanandan bahsediyorum Orhan. İnandı o şekilde işte.
Ay başım. Sen hala burada mısın? Evine gitsene sen.
Gideceğim herhalde, kalmadım sizin evinize.
Abla evet yeter artık bu kadar. Bu evde artık kalmanı istemiyorum. Çıkıp gider misin lütfen? Ya sen enişteme nasıl böyle şeyler yapabilirsin ya?
Sen sus, karışma.
Ne demek karışma kocam o benim tabii karışacak.
Bana bak Selin.
Kardeşime bağırma lan.
Senin kardeşinse benim de gelinim.
Hayır abla bu, bu yaptıkların artık yeter. Mukaddes annemi bir dakika daha üzemezsin.
Aa, <laughs> Selin ne diyor bu?
Gerçekleri gördü anne. Gerçekleri.
Gördüm efendim. Gerçekleri tüm çıplaklığıyla gördüm. Mukaddes annemin sinirlerini artık bozma abla.
Sus, karışma Orhan.
Sen sus, sen karışma. Bırak yesinler birbirlerini ayol. İkisinden birden kurtulmuş oluruz işte, ne güzel.
Sus anne.
Anne.
Yavrum, damat falan ama çocuğum ben sevmiyorum bu familyayı ya.
Aa, abla tamam artık sen hala burada mısın ya? Ya gel yavaş yavaş lütfen bu evi terk et. Lütfen. Hadi ablacığım hadi zorluk çıkartma lütfen gerçekten. Hala konuşuyor musun ya?
Ben göstereceğim sana evde.
Ya dolandırıcı musun ne işte? Hadi hadi artık hadi.
Aferin sana vallahi maşallah. Şu hareketinin güzelliği karşısında vallahi hakikaten gönlümü kazanmaya başladın. Aferin sana, eline diline beline her şeyine sağlık. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.